Sevgili Konuksever TV izleyenleri, bugünkü araştırma programında Burak Konuksever'in iki sene önce kırık ayağına sorumsuzca müdahale eden iki kırıkçının yanındayız. Bu iki kırıkçı amcaoğulları Dehşet ve Vahşet Özkırıkçı'dır. İki sene önce Burak Konuksever düğününe bir hafta kala ayağını kırmış ve alçıdan korkarak gelip bu iki kırıkçıya tedavi olmaya karar vermiştir. İki sene geçmesine rağmen ayağındaki kırık hala düzelmemiştir. Olayın tamamını Dehşet ve Vahşet beylerden dinleyeceğiz. Buyurun. Merhaba, iyi günler. Ben Yunus Konuksever.
Merhaba.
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 Telefonda görüştüğümüz gibi ben Konuksever TV'den geliyorum. Araştırma programında.
Evet.
Ee, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Dehşet.
Ben de Vahşet.
Evet, ilginç isimleriniz varmış. Ee, telefonda da anlattım. Ben e, Burak Konuksever için geldim. İki sene önce ayağını kırmış, size tedavi olmuş. Ee, hatırladınız mı?
Burak hangisi bu? Şey dövmüşler ağzı burnu yerinden oynamış böyle 5-6 ay uğraştıydın sen e, öyle uğraştıydın o mu?
Ee, yok o değil ya. O tombul, pis sakal ve horoz saçlı kardeşti ya.
Ha şu gece yarısı geldi tüm mahalleye ayağa Tamam o tamam
Evet evet evet. Gece yarısı gelen kardeş.
Evet,
tamam
Bildik evet.
na- nasıl dediniz?
bildik bildik.
Tombul, pis sakal ve horoz saçlı bir kardeşti.
Evet, ilginç bir tarifiniz var.
Kısa boylu.
Evet, doğrudur. Ee, Burak neden sizi seçmiş olabilir? Neden sizi tercih etti?
Ya şimdi biz yani namımız her tarafta duyulur böyle arkadaşları şey etmiştir oraya git demiştir.
Hastaneye yani hastaneye gitmek varken.
Bir de biz hemen böyle birkaç saat içinde hallediyoruz.
Evet.
Ee, asistanım sağ olsun eli beceriklidir, çabuktur.
Evet.
Ve bir de Burak evet
Düğünü vardı galiba. Birkaç gün kala.
alçı istemiyordu. Özellikle alçı istemiyordu.
Alçı istemiyordu.
Evet ondan bize geldi.
Evet.
O da var. Biz alçısız çalışıyoruz.
Alçısız çalışıyor. Nasıl yapıyorsunuz onu?
Kesinlikle alçı yok bizim.
Yani sisteminiz nedir? Nasıl te- nasıl bir yöntem e, uyguluyorsunuz?
Öncelikle bu tornavida, bu da çekiç. Bu tornavidada bulunan özel kutsal demir kırılan bölgeye böyle koyuyoruz.
Evet.
Böyle vurduktan sonra yerine düzeliyor.
Evet. Evet, il- ilginçmiş, ilginç.
Bir de içeceklerimiz var. Kendi üretimimiz bunlar.
Evet.
Karayı, sarıyı. Hastamıza içiriyoruz bunu.
Bunlar ne işe yarıyor? Kara yiyen, sarı yiyen.
Vallahi aslında hiçbir işe yaramıyor. Bildiğin kola ve Red Bull.
Kolayla Red Bull.
Kolayla Red Bull evet.
Evet.
Ee, Burak kardeş geldiydi içirdik bunları çok sevindi. Ee, ağrı geçti diye başladı. Tabii ben e, kola ve Red Bull olduğunu söyledikten sonra büyük bir hayal kırıklığına uğradı.
Evet.
Biraz ağladı burada. Sonra bir e, şarkı yazdı.
Şarkı yazdı. Bunları içtikten sonra evet.
Şarkı yazdı evet. Bunlar içtikten sonra şarkı yazdı. Sonra işte müdahalemize devam ettik.
Müdahalenize devam ettiniz.
Bize yalvardı.
Evet.
İşte ayağımı düzeltin, düğünüm var. Hemen halledin diye. Biz dedik hastaneye gidersen en azından bir altı hafta ayağın alçıda.
Evet.
Bize yalvardı, yakardı, alçı istemiyorum diye.
Evet.
Ocağınıza düştüm, kucağınıza düştüm, sıcağınıza düştüm dedi.
Eleman dedi.
Eleman.
Eleman dedik biz de.
Evet.
Allah Allah. Evet.
Ondan sonra dedik e, biz tıp dünyasında değiliz. Biz freestyle çalışıyoruz. Tıp dünyasıyla alakamız yok. Ve çok sevindi. Gözlerinden böyle dolar, euro, YTL gö- okunuyordu böyle. Çocuk sevinçlerdi. Sevinç, sevinçten böyle zıpladı havaya. Evet pis bir koku sardı.
Uy o leş.
Leş evet acayip pis koku vardı.
Evet. Her neyse şimdi e, olayın üzerinden bir iki sene geçti rahat.
Evet.
E, Burak kuzenimiz hala ayağı sakat dolaşıyor. Bunu yani nedir bu? Nasıl bir tedavidir bu? Niye böyle oldu?
Biz bunun tedavisini yaptık işte iki sene önce. Ee, evet duydum hala geçmemiş. Ee, bizim suçumuz yok burada. Ee, Burak kardeş top oynamasını bilmediği halde top oynamaya kalkmış. Benim tavsiyem bıraksın e, top oynamasını. Çünkü e, iki ayak var. İkisini de kırabilir. Voleybol falan oynasın bence. Orada el var. El kolay kırılmadığı için. Bize tabii el kırıkları daha kolay yapılıyor.
Yani futbolu bıraksın diyorsunuz.
Futbolu bıraksın evet kesinlikle.
Yalnız bu genç yani gitti adamın hayatından iki senesi gitti. Tek ayakla topallayıp duruyor hala.
Ee, Vallahi kendi suçu. Ee, bilemediğin oyun oynamayacaksın.
Evet. Yani siz hiçbir sorumluluk kabul etmiyorsunuz. Sizde bir sorun yok.
Hayır çünkü çünkü hayır çünkü biz milli kalecimiz Rüştü'yü de tamir ettik, tedavi ettik
Yok.
Evet.
ve e, hala kaleye geçiyor.
Evet.
Evet, Rüş.
Beşiktaş'ı şampiyon yaptı iki sene önce.
Evet.
Müthiş kurtarışlarıyla.
Onda hiç problem yoktu mesela.
Onda, mes- onda mesela problem yok.
Guiza kardeş var Fenerbahçe'de.
E, Çaktırma boş ver. He.
Ha. Tamam. Ee, peki bir de daha yeni şarkı yazdı falan bir şeyler dediniz. O nedir? Duruyor mu öyle bir şeyler var mı hala?
Evet o bende olması lazım galiba. Bakayım bir. Evet bu.
Buradaki şarkı.
Söyleyebilir misiniz ya da
Ee, isterseniz okuyabiliriz size.
Tamam okuyun. okuyun.
Şarkı halinde. Baktım kara, ayağım yara, düğün öncesi yapılır mı bu bana?
Ayağımı kırdılar, canımı yaktılar. Acım geçmedi, gözyaşlarım aktılar.
Evet, ilginç bir şey yazmış yani güzel bir şarkı yazmış aslında.
Evet.
Evet, bizce de.
Evet, eee, röportajımızı kabul ettiğiniz için size teşekkür ederim.
Her zaman bekleriz.
Ben eee, sizin eee, kötü bir yani kırıkçı olduğunuzu zannediyordum. Bayağı yani anlattığınıza göre güzel tedavi meto- metotlarınız varmış.
E, Sizi de bekleriz probleminiz olursa.
İnşallah ayağım bir yerim kırılırsa ben de gelir size tedavi olacağım inşallah. <laughs> Ne yapıyorsun lan?
Lan! Ben ne güzel diyor.
Ayağım bir yerim kırıldı.
Sizi de bekledik.
İnşallah ayağım bir yerim kırılırsa ben de gelir size tedavi olurum. Oldu. Hayırlı günler size. Görüşürüz Vahşet Bey, Dehşet Bey.
Hayır, hayırlı yayınlar. Hadi iyi günler.
İyi günler. Sağ olun.